Çok güzel bir yolumuz oldu. Türkiye'nin çok böyle ekonomik olarak destek veren bir üç mahallesi diyeyim Adanalıoğlu. Burada tarım bölgesi, aynı zamanda turizm de var bizde. Çok güzel bir çalışma oldu. Bizim buraya devamlı başka yerlerden tüccarlar gelir. Nektarin, muz olayı da var. Yani biberin de kalbi burada atıyor. Tabii şu an bizim bölgemize giren arkadaşlar şunu söylüyorlar. Harika bir yol oldu. Teşekkür ediyorlar ve Adanalı'na yakışır bir yol oldu. Desteklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Son 20 yıldır hiç görmediğimiz en güzel yollardan biri. İnşallah hizmetlerin devamı da gelir. Yani söylemeye gerek yok. Gerçekten bizim yolumuz şu an çok iyi. Bir de bizim burası tarım bölgesi olduğu için ve bizim denize yakın olduğumuzdan dolayı çok işlek bir yolumuz var.
Adanalıoğlu'nda Akdeniz Caddesi üzerinde yapılan yolumuz çok güzel oldu. Kaldırım ve asfalt bugüne kadar böyle bir çalışma olmadı ve çok güzel oldu. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızdan çok teşekkür ediyoruz. Tabii herkesi ilgilendiren bir yol. Çok güzel bir şey oldu yani. Herkes de memnun.
Yolun eski hali çok kötüydü. Şu an güzel, mükemmel bir yol yapıldı. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Harika bir yol oldu. Bizim açımızdan da çok güzel oldu. En azından gelen müşterilerimizin giriş çıkışları daha rahat, daha mükemmel bir şekilde oluştu. Bu yol hem seralara hem çiftçilerimize hem bütün yani vatandaşlarımız çok güzel, çok olumlu ve çok faydalı oldu.
Gerek Kazanlı gerek buralar, yani genelde bu yolları kullandığım için yani gerçekten fevkalade bir hizmetini gördük. Çok ilgilendi, Allah razı olsun. Şu an Adanalıoğlu köyümüz bir şehir görünümüne büründü. Çok memnunuz. Yani %100 bir değişim oldu. Çok memnunuz. Allah razı olsun tekrar tekrar. Yollarımız gerçekten daha önce çok sıkıntılıydı. Gerek Kazanlı'dan geçerken gerek direkt ana yoldan Adanalı'na giriş yaparken çok sıkıntılar yaşıyorduk. Şu an yollarımız gerçekten fevkalade çok güzel. Yollar yani böyle mükemmel olduğu için gerçekten istediğimiz zaman istediğimiz saatte hale yetişebiliyoruz. Ürünümüzü vaktinde yetiştirebiliyoruz. Fazla trafik sıkıntısı yaşamamaya başladık. Fevkalade yollarımız çok açık, rahat bir şekilde gidip geliyoruz.